Değerli takipçilerim, fırsat ürünü diyorlar. Bir alana bir bedavaymış. Hangi ürünlermiş? Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Mutlu markalı irmikler var. Bunun satış fiyatı Carrefour marketlerde 21 lira 95 kuruş. San helva 200 gram. Bunun ise satış fiyatı 34 lira 90 kuruşmuş. Bir alana bir bedavaymış Carrefour marketlerde, şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle devam ediyoruz. Komili'nin ayçiçek yağı 1 litre Carrefour kartı özel bu hafta bir alana bir bedavada 69 lira 90 kuruş. Efor 500 gramlık harman siyah çay ise 69 lira 90 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Tatın değerli takipçilerim, kırmızı mercimekleri var. Pilavlık pirinçleri var. Pilavlık bulgurları var. Bunların satış fiyatları ise Carrefour kartı özel diyorlar. 27 lira 48 kuruş kırmızı mercimek oluyor. Pilavlık pirinç ise 35 lira 98 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Pilavlık bulgur ise bu da Carrefour kartı bu hafta 18 lira 48 kuruşmuş değerli takipçilerim. Bir alana bir bedava diyorlar. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalın.